Şimdi ben bir taktik buldum. Böyle yürürken koltuk bakmıyoruz. Fiyat listelerine bakıyoruz. Böyle şöyle tavanlarda asılı hepsi. Şöyle. Bu fiyat listelerine bakıyoruz. Baktık gördük bütçemize uygun bir fiyat var. O koltuğa bakıyoruz. Bir dakika. Ya bu şeyin evi değil mi ya? Niko Angelopoulos. Evet bakalım mobilyalar. Gaçgayme. Burada elektronik eşyalar var mıdır ya?
Sanmıyorum. Burası sadece şey.
Neyse bir bakalım, belki vardır ama elektronik eşyalardan sonra bir bakalım, koltukmuş, yatakmış, döşekmiş. Gaçgayme. Ne yazıyor? Kamera yasakmış. <laughs> Korktum. <laughs> Çok korktum. Neyse. Gelelim yatak fiyatına. Minder fiyatına gelin. 539 euro. Şu minderin fiyatı 539 euro.
Üstünde bir tane ince bir
Üstten böyle minder işte, ince minder. Şu ince minder, bakın kalınlığını göstereyim size. Kalınlığının kalsı yok. Şu ince minder 179 euro. Yani anladığımız kadarıyla elektronik eşyalar daha mı ucuz acaba? Şu an minder bölümündeyiz. Yatakta değil. Ve bu minderler 500 euro, 600 euro falan. Bu bahane 419 euro. Şu ufacık şey. Minder. Yani şöyle söyleyeyim, minderler güzel giriyor. Yanınıza bir de minder parası ayırın yani eğer bir ev kuracaksanız. Bakın 349 euro. Şu minder. Yani tek kişilik bu arada. İki kişilik değil. Bir de bundan iki tane aldığınızı düşünün. Abo kız, şu tek minder 600 euro teki. Ha ne? Ne 600 ya? 650. Bunlar bu arada halı fiyatları. Bu ne le? Çok çirkin. 289, 230. Ha bu çirkin olanmış zaten. 75 euroluk. İnanmayacaksınız ama 75 euroluk bir halı buldum. Bu ne la? Büyük halılar ne kadar? Aa, fiyatları iyiymiş aslında.
250'ye falan da var da çirkinler yani.
Ha, çirkin evet ama 319 euro.
Yoksa evine koymazsın yani.
Bayağı büyük ama.
Bayağı büyük de.
Ay.
Gelelim koltuklara. Bu 1600 euro. Şöyle gösterelim size. Gerçi bu adam uzun yani. Neyin üstüne otursa ufak görünecek her şey. Yani küçük. Aa, fıstık yeşili de varmış bak. Of, çok çirkin.
Çok çirkin ya.
Ay inanılmaz. Gözüm şu an kanıyor. Bence. Bu kadar mı koltukçuklar?
Ne bence de. Doktor arkaya bayağı gidiyor.
149 euro. Ne bu, masaj falan mı yapıyor? Gerçi fiyatı iyi ama.
Normal daha kaç. <laughs>
Normalmiş kız. <laughs>
Gel kanka gel.
1699 euro şu koltuk.
Ben buldum koltuğu.
Rengi gözlerimi kanattı ama. Ay.
Viski koltuğu.
Ay. Gerçek deri ve 1499 euro olacağını sanmıyorum bu koltuğun.
Yok ya Leder yani gerçekten.
Kullanılmış mı ki?
Was?
Leichte Gebrauchsspuren yazıyor.
Ja. Aus.
Bu kötü film karakterleri oluyor ya. <laughs> Aynen öyle hissettim. Şöyle misafirliğe geldim böyle. Koltuğa oturacaksın. Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız? Bizimki elektrikli koltuk buldu. Allah aşkına nasıl seviniyor. 23 Nisan Çocuk Bayramı sanki. Bu arada 900 euro şu koltuk. Ve gerçek deri mi?
Ya gerçekleri bence fiyatı süper.
Niye bu kadar ucuz? Bir şey mi var la bunda?
Ya bence müthiş.
Niye ucuz bu kadar? Ya hani 900 euro şimdi az para değil ama gerçek deri ise
Kaynağı işte olabilir. Bir de Lieferpreis. Gerçekleri bu. Oralarda oluyor mu acaba?
gerçek deri değilmiş ama
Rahat değil mi?
rahat, inanılmaz rahat. Aa bir dakika. Ya bu şeyin evi değil mi ya? Niko Angelopoulos'un. Şöyle göstereyim size. <laughs> Birazdan şuradan Katya Hanım gelecek. Niko mu? Niko mu diyecek. Yabancı Damat dizisine geldik resmen. Şuraya bakar mısınız? <laughs> Of, çok fena. Yok şurası değil de şurası tam yabancı damat. Bu da bulduğu her yere oturuyor yani. O da elektrikli mi? Endaksi Niko mu? Oha şu masa. Ay dönmüyor kız bu. Hı. Şu masa ne kadarmış? 1700 euro. Uf, inanılmaz çirkin. Bizimki yine bir yere oturdu. Benim gelmemi bekliyor. Ya bu koltuk aslında tatlışmış. Fiyatına bakalım. Kaç lan kaç kaç.
Sana benziyor.
Bu gerçek deri kokuyor.
Şimdi ben bir taktik buldum. Böyle yürürken koltuk bakmıyoruz. Fiyat listelerine bakıyoruz böyle şöyle tavanlarda asılı hepsi. Şöyle. Bu fiyat listelerine bakıyoruz. Baktık gördük bütçemize uygun bir fiyat var. O koltuğa bakıyoruz. Şimdi dolap bölümüne geldik. Fiyata en yakın olan kişi ne ısmarlıyor? Çiğ köfte dürüm tabii ki. Hadi bakalım. Sence kaç para?
Vallahi helalinden bir 3000 vardır bu.
Bence bu...
Hazır mı?
Hayır bakma bakma ben söylemedim. Bence bu 3000 3050.
500 euro şey. Sadece takı koyma yeri.
Ha ben bunu 5000 sandım. Dur esas fiyatına bakarız.
O 500 ise fiyat yazmıyor yalnız.
Ay. Aa, bunun fiyatı niye yazmıyor ya?
Yazmıyor fiyat.
Aa, yarışmayı iptal ediyoruz.
Yarışma iptal.
Diğer yarışmaya geçiyoruz. Şanslı olan kazan. Aha buldum.
Bu. <laughs> Ben kazandım.
Şurayı sen daha yakındın.
Alırım çiğ köftemi.
Tamam hadi. Tebrikler. 1400 yok 1249 euro. Şu galiba en ucuz yatak. Evet, en ucuz yatak bu. 1249 euro. Genişliği de 140-200'e şöyle göstereyim. Diğer yatak fiyatlarından bahsetmek bile istemiyorum. Bu ne kadarmış? 1599 euro. Ha, idare eder büyük bir yatak. Geniş de bayağı. Ay yine oturdu bir yere, kalk kız. Soğan doğra.
Bir şey dedim sana.
Hayır deme. <laughs>
Gel.
Yani fiyatlar şöyle yatakların.
Gel gel.
3399 euro. Geliyorum hadi.
Bu yatağın komple fiyatı biliyorsun değil mi?
Evet, yatağın komple fiyatı.
Minderiyle birlikte olan fiyatı.
Minderiyle birlikte.
Çünkü box spring bed olarak geçiyor yani aşağısı asıl şey, minderi bu.
Zaten evet.
Bu da üstünde şey işte.
Zaten aşağıda minder baktığımızda kaç paradan <laughs> başlıyordu hepimiz gördük.
Minderler 700 falan yani.
Aynen. O yüzden bu yani şu an en ucuzunu gösteriyorum zaten şu ikisi şu koskoca yerde.
Mantıklı.
En ucuz yatak. Yani iki kişi için. Tek kişilik yatağı da göstereyim. Yatağı da göstereyim hemen. 1349 euro. Hop, Maraş dondurması. Bu ne ya? Ha, Boxspringbett, oder?
Hepsi burada box spring bed.
Evet. Yani en ucuzları bu.
Hadi gel.
Hadi gidelim Ikea'ya gidelim. Gerçekten sıkıldık biz buradan. Ve o kadar çok şey var ki. İçinde kayboluyorsun. Ha buldu yine elektrikli bir şey. Allah'ım ya Rabbim. Oo, olmadı mı? Hadi gel gidelim artık bu Möbelkraft'tan ben çok sıkıldım. İnanılmaz büyük bir yer bu arada. Ama fiyatlar da ona göre büyük. <sighs> Duygularım darmadağın <laughs> anlayamazsın.